Araklı'nın Dağbaşı Çankaya Haruska Mahallesi'ndeyiz. Yıllardan beri keşfedilmeye bekleyen bir kilise var burada. Bugün sizler için burayı ziyaret ettik. Amacımız şu, amacımız burayı turizme kazandırmak. Gerçekten burada saklı bir tarih var. Araklı Dağbaşı Haruska Mahallesi dedik. Gerçekten görüyorsunuz yıllara meydan okuyan bir, buradaki vatandaşların söylediği yıllardan beri saklı bir tarih kilise.
Dedeme kilisesine diyor, yardım ha gebertici zaman, gebertici zaman. Dedenin evini buldum diyor, kilise. Şey diyor, tamam diyor.
Çok uzun, yorucu bir yoldan buraya geldik. İsmail Kılıç'la beraber geldik. İso Show. Görüyorsunuz meşenin içinde bir yer. Yani burada bu yapıyı yapmak her kolay değil, hiç zor bir yer. Amacımız burayı turizme kazandırmak. Gerçekten yani burada böyle bir yapı varsa bunu turizme kazandırmak da var da yani yapı görüyorsunuz. Yavaş yavaş yıkılmaya doğru yüz tutmuş. Binanın içi görüyorsunuz. Buradan havalandırma. Buralar.